Boran İnşaat olarak gerçekleştirdiğimiz yapılar memleketimiz Siirt'e önemli fayda sağlamaktadır. Projelerimizin kalitesi ve sunduğumuz hizmetle ilimizin gelişimine katkıda bulunmayı amaçlıyoruz. Yaptığımız projeler eğitim alanında büyük öneme sahip okulların inşasını içermekte. Alparslan İlkokulu, Siirt Atatürk Anadolu Lisesi, Polis Amca Hayrettin Şişman Ortaokulu gibi derslik sayısı yüksek okullar ilimizdeki eğitim kalitesine katkı sağlamaktadır. Ayrıca anaokulları ve özel eğitim anaokullarıyla çocukların eğitim ve gelişimine özel önem veriyoruz. Spor alanında da Milli Egemenlik Lisesi Spor Salonu'yla ilimizdeki spor faaliyetlerine modern ve donanımlı bir mekan sağlamaktayız. Konut projelerimizde ise ilimizde modern ve yaşanabilir mekanlar sunuyoruz. Uyan Park sitesi ve Vadi Rezidans gibi projelerimiz ilimizdeki konut ihtiyacını karşılamakta ve insanlara konforlu bir yaşam alanı sunmaktayız. Tüm bu projelerimizde kalite ve müşteri memnuniyeti odak noktamızdır. İnşaat sektöründeki deneyimimiz ve uzmanlığımızla ilimizdeki yapıların sağlamlığı, estetiği ve fonksiyonelliği konusunda titizlikle çalışmaktayız. Müşteri odaklı yaklaşımımızla projelerimizi zamanında ve istenilen kalitede tamamlamayı hedeflemekteyiz. Boran İnşaat olarak ilimize değer katan projelerimizi gururla sunmaya devam ediyoruz.